Bugün balık burçları için duygusal bir derinlik söz konusu. Kendinizi biraz kaybolmuş hissedebilirsiniz, ancak bu duygularınızı ifade etmek için harika bir zaman. Yaratıcılığınızı konuşturmak size iyi gelecek ve içsel huzurunuzu bulmanızı sağlayacaktır şimdi. İletişim anlamında sevdiklerinizle duygu dolu konuşmalar yapabilir, duygusal bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Özellikle sanatla ilgili bir işiniz varsa ilham verici fikirler almanız mümkün o. Maddi konularda ise temkinli olmanızda fayda vardı. Harcamalarınıza dikkat edin ve bütçenizi aşmamaya çalışın. Pazartesi gününe hazırlanırken iş ve özel hayatınızdaki dengeyi bulmak için bu süreyi değerlendirin. Kendi iç dünyanıza dönmek ve meditasyon yapmak zihinsel olarak rahatlamanızı sağlayacak. Unutmayın, ruhsal dengeniz her şeyden önce gelir.